yirmi bir Ağustos Cumartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Kova burcundaki seyri devam ediyor. Daha özgürlükçü, sıra dışı ve yaratıcı e, enerjileri aktif edecek olduğumuz gibi aynı zamanda bol iletişimli ve entelektüel yanımızın da ortaya çıkacak olduğu bir enerjide olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Bununla beraber sosyalleşmek, sevdiklerimizle bir arada olmak ve onlarla keyifli vakit geçirmek adına da gene Ay Kova temasını çok rahat kullanabiliriz. Bugün ayın Satürn ve Uranüs karesini e, tetiklediği bir günde olacağız. E, ve bundan dolayı da e, biraz daha ayaklarımızın sağlam yere basmasını gerektiren enerjilerin e, söz konusu olacak olduğu gibi gergin, agresif ve bizi her türlü e, agresyona sürükleyebilecek durumda karşı da e, biraz uzak durmak, tedbirli yaklaşmak, e, sabırlı olmak ve aceleci davranmaktan da uzak durmamız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor gökyüzü bizlere. Şimdi bugün özellikle e, genelli, genel bir ruh hali olarak karamsar olabiliriz. E, kendimizi e, her türlü duruma karşı hep olumsuzu olacakmış gibi ya da olumsuzu harekete geçirecekmiş gibi ya da geçecekmiş gibi düşündüğümüz bir enerjide olabilecek olduğumuz gibi sürekli duygularımızı kontrol altında tutmak isteyen bir yapı, savunma halinde olan bir durumda da e, kalabiliriz. Yani karşılaşacak olduğumuz konu ya da durumlar durumlara karşı hayır öyle değil ki, ben yapmadım ki, öyle midir ki, böyle midir ki deyip böyle sürekli bir şeyleri savunma halinde olabilme temasının da söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor açıkçası. Ee, aynı zamanda sabır, inatçılık, yalnız kalma isteğimiz, sadakat, temkinli olmak ve tedbirli olma aynı ama aynı zamanda duygusuzluk ve duyguları tamamlamada, tanımlamada zorlanma, e, duyguları bastırma, özellikle duygusal anlamdaki e, ilişkilerde e, e, dengesizliklerin e, yaşanması, e, geleneklere bağlılık ama Uranüs de işin içinde olacak olduğu için bu bağlılıkları zaman zaman sorgulatacak bir e, enerji. E, ruhsal anlamda kendimizi dengesiz, değersiz, sıkıntılı bir ruh hali içerisinde hissetmek. Kendimizi mesela işe verebiliriz. Bu ruh halinden kurtulmak adına sürekli çalışan bir tempoda ya da sürekli kafanızın aktif olduğu bir enerjide de olmanızı sağlayan bir durum da söz konusu olabilir burada açıkçası. Ee, sabırlı, istikrarlı, çalışkan ve kendini işine adayan bir yapıda ol, olacak olduğumuz gibi ani beklenmedik gelişmelerin yaşanabilecek her türlü e, duruma da kendimizi hazırlamamız gerektiğini de vurgusunu yapıyor. Çünkü Uranüs de işin içinde. Yani Ay Satürn'ü çalıştıracak ama Ay Uranüs'ü de çalıştıracak ve burada e, gerçekten eskiye bağlı kalıp geleneklerime bağlı kalarak mı ilerleyeyim, yoksa e, Kendi içimde, duygularımda ve hayatımda ilerlediğim konularla ilgili bu değişim dönüşüm enerjisini yapıcı anlamda mı çalıştırayım? Burada bir aydınlanmaya izin mi vereyim tarzındaki enerjinin yaşanacak olduğu bir gün teması içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Duygularımız çok çabuk değişebilir. Huzursuzluk teması ön planda olacaktır zaten. Özellikle maymun iştahlılık, yani her şeyden öğrenmek, her şeyle ilgili bilgi sahibi olmak. Bu duygularımızla ilgili olabilir, öğrenmek istediklerimiz ya da harekete geçmek istediğimiz konularla ilgili de olabilir. Aynı zamanda çok hızlı bir e, zihinsel e, aktivasyona e, işaret ederken e, öfkemizi frenlemek, bakın öfkemizi frenlemek ve strateji belirleyerek ilerlemenin aslında faydası olacak olduğu bir gün teması içindeyiz. Kendimize çeki düzen vermek, hayatımıza çeki düzen vermek, yaptıklarımızla ilgili bir şeyleri doğru şekilde planlamak, programlamakla ilgili doğru adımlar atmamız gerekirken ani kazalar, sakarlıklara karşı dikkatli olun. Sağlıkla ilgili göstergeler konusunda dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Geçimsizlikler, anlaşmazlıklar, mutsuzluklar e, ve bu e, hayat alanlarımızla ilgili yaşanabilecek dönüşümlerin enerjisinin e, güçlü olacağını anlatırken e, aynı zamanda yaratıcılık gerektiren konularda e, ön plana çıkmak, farklı bir şeyleri ortaya koymak, sıra dışı bir şeyleri düşünüp o sıradanlığını, sıradan olmayan yanınızı, sıra dışı yanınızı sergileyecek olduğumuz enerji de e, bizi destekleyecek gibi görülüyor. Günün ikinci yarısında biraz daha rahat edeceğiz. Çünkü Venüs'ün ay düğümleriyle yapacak olduğu e, olumlu görünümlerle beraber ilişkiler adına dengeyi bulabilecek olduğumuz, rahat ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuz, e, ortaklıklar, işbirlikleri, ilişkilerdeki e, duygusal anlamdaki paylaşımların ortaya çıkacak olduğunu anlatıyor ama e, Güney Ay düğümüyle Venüs'ün yapacak olduğu görünüm karmik anlamda geçmişte yaşanmış ilişkilerin temalarının tekrardan ortaya çıkabilecek olduğunu, burada bir hesaplaşma, bir e, hesap kapanması, temiz bir sayfa açmak adına affetme, affedilme, konuyu kendi içimizde şifalandırma, kapama, kabul verme ile beraber Kuzey Ay düğümü geleceğe yönelik hedeflerimizi anlattığı için geçmişi tamamla, tamir et, düzelt, bu hedeflerini kapat, geleceğe emin adımlarla ilerle diyen de göstergesini güçlü bir şekilde çalıştırıyor olacak aslında. Ee, o yüzden e, Venüs'le Ay düğümleri arasındaki bu olumlu gösterge bizim bu konularla ilgili rahat akışta olacak olduğumuzu, desteklendiğimizi ve rahat bir ilerlemeyle beraber de hayatımızda yeni tanışmalar, yeni aşk hikayeleri, belki aşka, sevgiye ve ilişkilere bakış açımızda yeni bir sayfa açarak, yeni bir bakış açısıyla çok rahat bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğumuzu anlatırken e, evlenme ile ilgili e, düşünceler, ilişkiye başlamak, ben bu kişiyle hayatımı tamamlarım, yaşarım gibi e, ilişkiye de daha farklı bir bakış açısıyla kendi içimizde sorgulayacak olduğumuz bir enerjiyi de aktif edecektir açıkçası. E, hayatımızdaki sorunlara dair çözümler bulabilecek olduğumuz ama bunları e, bulurken de çok aceleci, agresif, gergin davranmadan rahat akışlı olarak ilerlememiz gereken ama günün ikinci yarısında da ilişkiler adına da çok güzel gelişmelerin olabilecek olduğu, özellikle duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olabilecek olduğumuz gibi etrafımızdaki o sevgi enerjisiyle de şifalanıp şifa dağıtabilecek olduğumuz bir döngüye de işaret ediyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.